Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Efendim,
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
benim amca çocuklarım hem de çiftçilerimiz.
Kalabalığa girmeden
Bu DEDAŞ meselesi sizin
Evet, tabii buyurun.
Sayın Genel Başkanım, ben Gazi Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum.
de çok hassas olduğunuz bir konu.
Evet.
Bunları size gösterip lütfen konuş.
2001'den beri çiftçilik yapıyorum Şanlıurfa'da.
Evet.
Bakın Sayın Genel Başkanım, bana bir ay içinde gelen fatura, elektrik faturası 1 milyon 146 lira.
Bu bir ayda mı?
Aynı bir ayda.
Bir ayda.
172 bir daha geldi.
Oo.
Geçen senedekiler de telefonumda size arz edebilirim. Sayın Genel Başkanım, biz sıcak bölgenin insanları sürekli devlet büyüklerimize saygı şefkat gösteririz.
Estağfurullah.
Severiz. Biz size de oy veririz. Biz torbalarca oyu AKP'ye verdik. Gelen vurdu, giden vurdu. Bu DEDAŞ eliyle vurdu. Bu DEDAŞ nasıl vuruyor? Benden bu parayı tahsil edemediği için halbuki mislisini tahsil ediyor, desteklememi alıyor. Devlette de fatura ediyor, biz bu kadar para almadık çiftçiden, onlardan da alıyor. Etti iki kar. Bir de şu an 8-10 saat bütün bölgede elektrik kesiyor. Yatmadan elektriğin parası da cebinde kalıyor. 1'e 3 kar etmesine rağmen yine de zulüm yapıyor. Bölgenin büyük sorunu. Bölgenin hepimiz bak, amcam oğlu PTT emeklisi. 100 dönüm arazisi var, geldiği faturaya bak.
Emeklisi ben 100 dönüm.
100 dekar.
100 dönüm. 100 dakika. 100 dakika.
Oo, 175.
175, 140.
5 tane evladı ben okutuyorum. 5 tane de üniversite mezunu işsiz.
Bir oğlu da yurt dışında okuyor yani.
Bu bölge bize inanıyor. Sizin bu sorunu yani
Yani gerçekten siz çözersiniz.
Genel başkanım, siz çözersiniz
herkes
Başka kimse.
genel başkanım.
sizin ağzınıza bakıyor Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkanım, benim köyümde çiftçilik yaptığım alanda Atatürk Barajı 30 kilometre.
30 kilo.
İkinci kata çıkıyoruz, görünüyor. Bize suyu vermiyor. Bölgenin elektrik yükünü çeken bölge. Bizim bölge doğal bir nehir yapıp ta Habur'a götürüyor. Çılgın proje peşinde. Gelin bölgedeki 5 yıldır öyle bir kuraklık geçirdik ki üst üste. Ben kendim yaşadım.
Bu kuyular olmaz. Bence devletin bize madalya takması, ödüllendirmesi lazım.
Madalya takmaz. Her bir kuyu 1 trilyon.
Biz ikimiz de devlet arazisi işletiyoruz. Hazine arazisini kiralayıp işletiyoruz.
Hazine abi.
230 dönüm benim, 100 dekar amcamın oğlunun. Bize gelen faturalar cep telefonumda var. 1 trilyona aşkın. Ben sadece Fox
Şunu gördüm ya.
Aa,
TV'ye,
Çeker misin?
bu bir gerçek. Bu bir
Sayın Genel Başkanım, Fox TV'ye 5 dakikalık bir çekim gönderdim arazinin içinde. Ben bu şartlarda çiftçilik yapıyorum. Devletin beni desteklemesine rağmen beni köstekliyor, üretimimi durduruyor. Jandarmanın silahıyla bana senet imzalattı üniversite hukukçu olmama rağmen. Şu an onun ceremesini çekiyorum. Elimdeki araba, traktör komple icralık, gayrimenkul komple icralık.
icralık. Hayatımız icralık yani şu an.
Ben kamu yönetimi mezunuyum. Sınavda 81 aldım, atanamadım. Benim sınıfımda 51 adam ismini vermek için şu an kaymakam. Ben bıraktım dedim, benim bölgemde tarım var, ben tarım. Ben de şu an 15 nüfus istihdam ediyor yerinde. Yerinde okuluna gidiyor. Ben kendim küçücük bir işletme olmama rağmen bir sürü istihdam alanı açmışım. Yine de bana jandarmayla, polisle kafama vura vura, ya bu değil, bu ben kardeşim, ben bundan niye karşı karşıya geleyim? Sayın Genel Başkan, bir gün sizi Şanlıurfa, Siverek, Viranşehir bölgesinin o havzaya lütfen bir gelin.
Karakeç bölgesi.
Özel gelin.
Özel davet ediyoruz sizi
Siz bir çıkın bir yukarıya,
Gel.
efendim. Ben size
yemyeşil alan, hep kuyularla kendi imkanlarımızla trafosunu, telini, demirini, direğini, bütün masrafımızı biz yapmışız.
evet.
1 lira devletin desteklemesi olmaksızın kendi imkanlarımızla bizi copluyor, bize eğitiyor.
Hayır, mümkün değil.
Ya sadece istediğimiz tek şey var. Atatürk Barajı'nı tamamen tam kapasiteli çalıştırın bir. İkincisi, bizi üretimde bizi engellemeyin. Biz başka da hiçbir şey, para istemiyoruz, destekleme istemiyoruz. Gübre uçtu 20 bin lira oldu, mazot uçtu 30 bin lira. Hiçbir şey istemiyor. Biz hepsinin üstünden geliriz Allah'a şükür. Çalışıyoruz, ellerime bakabilirsiniz. Üniversite mezunuyum. Ben çalışıyorum.
Göster, göster, göster.
Bu sabah sizin için bıraktım geldim.
Görsün, görsün. Basın görsün.
Çalışıyorum ben. Benim ve çocuklarım birebir çalışıyoruz. Ayrıca kürekçiler var 15 kişi, onlar da çalışıyor.
Çalışıyor.
30-40 kişi yövmiyeci de getiriyorum. Onlar da çalışıyor. Hiç kimse şikayetçi değil. Şikayetçi olan bir kişi var, o da AKP hükümeti.
AKP.
Bizden şikayetçi. Lütfen siz
Bunları ben alabilir miyim?
Alabilir.
alabilirsiniz.
Tabii efendim, ne demek?
Alabilir.
Ben siz şey yapabiliriz yani.
Telefonumda da var geçen seneye ait, onları da size gösterebilirim.
Ben size telefonda da var efendim.
Yani Cem Bey de aynı durumda.
Ha, onları göstermedik bile yani.
O da çiftçi,
Ben
O da aynı durumda.
aynı
O da
de aynı durumda efendim.
durum, aynı durum,
Ben de
aynı durumda.
aynı.
başkan yardımcınızım.
Onun da
Benim de yüzlerce milyar lira icralık şeyim var.
Sayın Genel Başkanım, bak gelen geçen 868 bir yıl dolmamış ha.
868 bin lira. Bunlar da size gösterdim milyar yani.
Bakın Sayın Genel Başkanım, size göstereyim. Ve orada sizin geldiğiniz alanda var ya, yüzlerce çiftçi benim akrabam, hepsi bu sorunu giderek biz program yaptık. Sayın Genel Başkanım, hepinizin görüşme şansı yok, vakti yok. Biz iki kişi sadece size şöyle arz edelim.
Yok estağfurullah.
Lütfen bize bir el atın. Lütfen.
Bize bir el al.
Biz devlet büyüklerimizi çok severiz.
Diyorsunuz ki DAEŞ'ten bizi kurtarın.
Evet, DAEŞ'tan
Kurtarın DAEŞ. DAEŞ zaten ben de
Ha, aynen.
evet.
DAEŞ da bizi kurtar.
bölgede işliyorum. Biz Karakeçiliyiz, biz Türkmeniz, bize zulüm yapmayın.
DAEŞ, aynen DAEŞ.
Siz devlet büyüklersiniz.
Şimdi yapmayın.
Siz bize şefkat edin. Devlet ana babadır. Devlet bazı yerlerde bazı şeylerden feragat etmeli.
Ya arkadaş seçmen de veli nimettir.
Veli
Bu elini
Ya siz olmasanız ne olur?
nimettir aynen. Biz kimseyi boş göndermedik. Biz Tansu Çiller'e boş göndermedik. Turgut Özal'ı boş göndermedik.
gönderme.
Sayın Bahçeli'yi boş göndermedik. Biz Tayyip Erdoğan'a torbalarca verdik. Hem de şu an 11 tane milletvekili var değil mi AKP'nin?
Torbalarca ver.
14 tane, 14 tane.
Ben tanımıyorum. Ben aktif siyasetin içindeyim.
11 tane.
Çok entelektüel, çok aktif bir insanım. Hiçbirisini tanımıyorum. Sadece Kasım Gülpınar Bey'i tanıyorum.
Hayır, yetişemiyoruz.
Hiçbir o da TEDAŞ sorunundan dolayı gidip geliyorum.
Gidip geliyoruz.
Adam da bize bir çözüm üretemiyor. Diğerlerini hiç tanımıyorum. Ne iş yaptıklarını burada ne... 3 aydır bu kavşağı yapıyorlar. 3 aydır trafik perişan, şimdi bir kaza oldu.
3 ay. Urfa'nın göbeği.
Şimdi ne yapıyorlar bunlar? Ne, tamam bırakın biz üretim yapalım ya. İnancınız olsun Sayın Genel Başkanım, hayvanlar bile bir dirhem ot bulamayacak bu kuyular olmasaydı. Kıtlık yaşanırdı. İnsan birbirini yerdi. Çok yoğun nüfus da var buralarda. Lütfen sizin vaktinizi fazla
Bir de bizim küçük
Yok
almak isterim.
işletmeyiz.
estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz
Sağ olun.
Memnun hoş geldiniz.
Ben öncelikle geçmiş olsun.
genel başkanım.